Merhaba, tarihe ve doğaya meraklı gezginler. Bugün Türkiye'nin en büyüleyici ve gizemli bölgelerinden birine, Dalyan'a ve burada yer alan Kaunos Antik Kenti'ne doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Kaunos, M.Ö. 9. yüzyıldan itibaren tarih sahnesine çıkmış bir antik kenttir. Bir zamanlar Anadolu'nun en önemli şehirlerinden biri olan Kaunos, hem tarihsel hem de kültürel zenginliğiyle büyüleyici bir mirasa sahiptir. Dalyan Nehri'nin güney kıyısında eşsiz bir doğanın tam ortasında yer alır ve her bir taşında geçmişin izlerini taşır. Kaunos'un en dikkat çeken özelliklerinden biri antik tiyatrosu ve kaya mezarlarıdır. Kaya mezarları, sarp kayalara oyulmuş devasa yapılarıyla antik halkın ölülerine nasıl büyük bir saygı gösterdiğini anlatır. Bu mezarlar aynı zamanda Anadolu'nun kaya mezarlarının en güzel örneklerinden biridir ve Dalyan'ın simgesi haline gelmiştir. Antik kenti ziyaret ederken Kaunos'un surlarını ve tapınak kalıntılarını görebilir, milattan önceki dönemdeki yaşamı hayal edebilirsiniz. Burada Roma dönemine ait hamamlar, tiyatro ve agora gibi yapılarda gözler önüne serilmektedir. Eğer bu tarihi keşfi beğendiyseniz ve daha fazla ilginç video görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.